Evet, memleketimin güzel insanları. Talaslar kasabındayız. Üstüner abi sucuk içi harcı getirmiş. Doğukan'la Salih de başına geçmişler. Avcunluyorlar.
Bağırsağı dolduracağız.
Bağırsağı dolduracaklarmış. Salih de konuşsa ya. Bir motoru var ki bunun yakışıklının nasıl? Bana gezdirmiyor ama. Küstüm lan sana.
Sıfır K M.
Sıfır K M.
Muhtarım kolay gelsin.
Sağ ol ol devrimi.
Nasıl gider?
Sağ ol devrimim. İstirahat biraz.
Evet. Üstüne abi ne yapıyor? Şapkayı hemen önüne çekti.
Cevap, cevap ver.
Zaten Üstüne abi dedim.
Üstüne cevap ver. Üstüne.
Ayıp ya, ayıp, ayıp.
Ne ayıp abi?
Ya
Ayıp, ayıp.
Allah.
Devri abi.
Şey, avcunu nasıl yaptın abi?
Bak ben de.
Baharatına koydun.
Karışık, hazır baharat.
Baharatı buradan karışık baharat.
Hazır baharattan.
Hazır.
Evet. Baharatı kime yaptırdık ha, usta?
Kayseri'den özel sucuğun uzmanına devrim.
Keşke Kürşat'a yaptırsaydın, Alakuş'a. O da baharat işi yapıyor.
O da olabilirdi bak.
Yani hakikaten
Aklımıza gelseydi
Seneye de inşallah orada yapacağız.
seneye de inşallah oradan diyelim.
artık seneye iki bin yirmi beşte.
Ali ben aç başlat ben startı ver de Devrim abi
iki bin yirmi beşte.
Çekin devrim hocam.
desin. Hadi şap diye koşuyor.
Hayır değil abi, çok hayır.
Dokuz orada ya oğlum kalk.
Evet.
Evet, sucuğumuz geliyor Devrim abi bak.
Bir de topuz lazım ya.
Bas.
Ha hocam.
Hadi. Bas bas.
Muhtarım bu sene kalabalık yok gibi ya. Çarşıda kimse yok. İncin top oynuyor vallahi.
Devrim şu kadınımı zayıf gördüm. Doğru, ben de zayıf gördüm. Hayırlısı devrim.
Evet, Üstüner abim de zaten Danışık'ta. Orada da kimse yok.
Üstüne rağmen tek başına yalnız.
Adam var mı abi? Bu sene kalabalık ama değil mi abi?
Yusuf var.
Kesimci, kesimciler nasıl?
Şey diyorum. Cennet Deresi çok kalabalık abi yani bu sene. Yani piknikçi
Bugün ekip geziyordu. Ateş yaktırmıyorlar. Yasak.
hayırlısı diyeceğiz tabi.
Devrim abi geçtik bak sucuk işlemimize. Parmak sucuk.
Parmak sucuk mu yapıyoruz?
Evet abi.
Şurayı çek hocam, şurayı.
Özel şeyde eğitim aldım abi. İmamoğlu sucuklarında eğitim aldım.
Ona gitme.
Evet, Doğukan da İmamoğlu sucuklarında eğitim almış. Sucuk yaptırmak isteyenler gelebilir. Bir telefon numarası alalım Doğukan.
beş yüz otuz bir dört yüz yetmiş bir otuz sekiz altmış altı nolu telefondan ulaşabilirsiniz.
Evet, otuz sekiz e, eti getiriyormuşsunuz, sucuk götürüyormuşsunuz.
Et getirin, sucuk götürün. Anahtar kasabı.
Anahtar test.
Anahtar teslim.
Anahtar teslimmiş. Bilginize diyeceğim. Bu, bugünkü videomuzda böyle.
Devrim.
Devrim abimiz kangal sucuk, parmak sucuk.
Bir de devrim, devrim ön kamerada şöyle alırsan şöyle.
Evet.
Küçük bir ilmek.
Evet, temizlikleri yapıldı makinalarımızın.
Hijyen önemlidir.
Niye öyle kısa kısa?
Alfa'ya da bir Fatiha istiyoruz.
Uzun yapayım.
Uzun uzun halka.
Bayramdan sonra
İki iki.
Tamam. Hadi.
kasap dükkanımıza faaliyete geçecek gibi duruyor. Bakalım hayırlısı diyeceğiz. Baktığınız yer aydınlık, gününüz güzel.
Ben böyle kısa kısa Hasan diyeyim.
Yalnız hakikaten güzel insanlar olsun.
Kapat.
Takipte kalın diyeceğim.
Kısa kısa Hasan diyeyim, kısa kısa yapayım.